Merhaba arkadaşlar, escryptomania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ödeme kanıtlı internet üzerinden oyun oynayarak nasıl dolar kazanacağız kripto para üzerinden bunu anlatacağım dostlar. Daha önceden paylaşmıştık bu airdrop'u ve ödemesini ben şu anda aldım. Hmm, nakit arkadaşlar, KuCoin borsasına da çekebilirdim. Ben MetaMask'ıma çektim. Şöyle gördüğünüz gibi on bir adet top, on bir buçuk adet TopGoal token almışım ve yaklaşık elli adet daha var arkadaşlar. Şöyle nereden gösterebilirim? Ee, ücretsiz üç adet de N F T aldım arkadaşlar. Bu N F T'leri sizler nasıl alırsınız? Bunu göstereceğim sizlere. Ve nasıl kazanç sağlarız bunu anlatacağım. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Tabii ki de bu tarz videoları kaçırmamak için ne yapıyoruz dostlar? Abone oluyoruz, YouTube kanalımıza geliyoruz, böyle abone oluyoruz. Buradan Telegram kanalımıza veya e, videonun açıklama kısmından Telegram kanalımıza mutlaka katılıyoruz. Çünkü biz Telegram kanalımıza aslında hani YouTube'dan daha çok elde edebilir kazanç ve airdropların paylaşımını yapıyoruz. O yüzden sizleri Telegram kanalımıza da bekleriz. Ee, ilk başta hani Telegram kanalımıza ne yaptığımızı anlamayabilirsiniz. Zamanla anlayacaksınız arkadaşlar. Buradaki airdropları, projelere nasıl ödeme aldığımızı bunları zamanla anlayacaksınız. Ya da eğitim videomuzu izleyerek öğreneceksiniz arkadaşlar. Eğitim videomuzun linkini de Telegram kanalımıza gelip böyle buraya eğitim yazdığınızda Rosbot arkadaşımız size direkt atıyor arkadaşlar eğitim videomuzu. Şunu silelim şöyle. Ee, buradaki linke tıklayarak arkadaşlar eğitim videomuzu izleyebilip gere-, e, gerekli bilgiyi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl daha fazla kazanç elde etmek istiyorsanız arkadaşlar. Ee, bir saniye şöyle. <clears throat> Şu anda bir önceki oyunun ödüllerini topladım arkadaşlar telefondan, o yüzden duralım dedim. Ee, şimdi nerede kalmıştık? Ee, Telegram kanalımızdaki etkinliklerden kalmıştık. Şimdi e, Top Goal'ı gördüğünüz gibi balansımızı almışız on bir buçuk. Peki biz bu Top Goal'ı nasıl kazandık? Hemen Telegram kanalımıza bakalım. Biraz videoyu uzun, uzun tutacağım, kusura bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi e, paylaşım burada çıkıyor mu şu anda bilmiyorum ama airdrop güncellemesini burada atmışız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ödememizi aldığımıza dair ve grubumuzda alan birçok arkadaşımız da var. Ee, sağ olsun bizleri dinlemişler. Evet, hangi borsada listeliyse bizleri dinlemişler ve onlar da kazanmışlar arkadaşlar. Sizler de bu şekilde sadece bu airdroplara katılarak kazanç sağlayabilirsiniz.
Bilirsiniz. Yazalım ee, ve airdrop'umuza devam edelim arkadaşlar. Ben sizlere şu kazanan takipçimizi de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir tek ben değil, referanssız bir şekilde bir takipçimiz de kazanmış arkadaşlar. Paylaştıklarımdan hani daha çok benim kazancım değil de sizlerin kazancı önemli. O yüzden bunları zaten seçerek atıyorum. Önem gösterelim bunlara. Şimdi TopGoal e, Galke web sitesi aracılığıyla arkadaşlar bir etkinlik başlattı. Ve bu etkinlik elli bin e, kullanıcı ile sınırlı olacak. Bakın şu anda e, daha etkinlik bugün e, dört gün önce başlamış. Pardon, e, ayın üçünde, üçüncü ayın üçünde bitiyor. Az kalmış. E, o yüzden bitmeden ne yapıyoruz? Buradaki TopGoal Şampiyonlar Ligi N F T'sini alıyoruz arkadaşlar. Bu N F T için yaklaşık sıfır nokta hadi max otuz üç centlik bir B N B, on yedi cent de olabilir. Yanlış hatırlamayayım arkadaşlar. B N B'niz olması lazım. Bu kartı aldıktan sonra iki bin T L kazanç sağlayacağız arkadaşlar. Bu karttaki görevler de işte buradaki Twitter sayfasını takip et diyor. E, retweet yap diyor. İşte like at diyor. Telegram'a gir diyor. Discord üyesi ol diyor. Ve e, takip et demiştik. Bunları yap diyor. Daha sonra verify diyoruz. Zaten burası gayet basit arkadaşlar. E, Galke sitesine Twitter e, ve Discord veya Telegram'ınızı nasıl bağlarsanız diyorsanız bakın buradan buraya geldim. Settings dedim arkadaşlar. Şimdi benim MetaMask'ımı açacak. Onaylamam için arkadaşlar cüzdanımı. Şöyle gelelim, imzamızı atalım. Sizlere göstereyim arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız. Bakın social link var burada. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın ben Twitter'ımı bağlamışım, Discord'umu bağlamışım. Ee, Telegram şu anda bağlı gözükmüyor. O zaten e, uygulama içinden yönlendiriyor arkadaşlar sizleri. Bu şekilde buradan bağlıyorsunuz arkadaşlar hesaplarınızı ki doğruluğunu kontrol edebilsinler. Ee, bunları da yaptık. N F T'mizi aldık. Peki daha sonradan ne yapacağız hocam? Tabii ki de bu Galke sitesine gelmeden önce ilk öncelik olarak e, TopGoal nokta i o'ya kayıt oluyoruz videonun açıklamalar kısmından. Ben sıralayacağım zaten yapmanız gerekenleri. Kayıt oluyoruz. Hesabımızı açıyoruz arkadaşlar. Hesabımızı böyle bekliyor. Sonra geliyoruz. N F T'mizi alıyoruz arkadaşlar. N F T linkini de bırakacağım. N F T'mizi aldıktan sonra More kısmına gelip arkadaşlar Claim Center'a geliyoruz. Biz daha önceden B A P token sayesinde buradan almıştık. N F T bir aylık e, ücretsiz üç adet futbolcu almıştık arkadaşlar. Bunun sayesinde bu kazançları elde etmiştik. Şimdi TopGoal yeni bir kampanya başlatmış. Şampiyonlar Ligi kampanyası. Bunu almak için de diyor ki bu N F T'ye sahip olman diyor. Yani Galke sitesinden bu N F T'yi alman lazım diyor bu görevleri yapıp. Bu N F T'yi aldıktan sonra geliyoruz, burada claim butonu oluyor arkadaşlar. Ben almışım şu anda. Claim butonuna tıklıyorsunuz ve claim ediyorsunuz N F T'nizi. Daha sonradan e, bakın edit lineup var. Şöyle geri gelelim. Ee, buraya şuradan geliyorsunuz. Şimdi siz geldiniz, buradan N F T'nizi aldınız. Game diyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz.
Şöyle şurayı kapatalım. Sonra sizlerle beraber bir maç atalım ya. Size devamı eden olayı da anlatacağım. Daha sonradan bunları yaptıktan sonra ne yaptınız? üç adet N F T aldınız. Buradan Edit Line Up'a tıklıyorsunuz. Ve şurada arkadaşlar N F T'leri buraya ilk başta diziyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Buradan artıya basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Diğeri üçünü bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra Auto Select'e basıyorsunuz. Sonra Save e, Formation diyorsunuz arkadaşlar. Ve otomatik e, sizlere verdiği ücretsiz kırk beş gün boyunca kullanacağınız N F T'leri buraya diziyor arkadaşlar. Peki bu, biz bu N F T'lerle ne yapacağız arkadaşlar? Oyun oynayarak Top Goal token kazanacağız arkadaşlar. Sezon boyunca her gün girip oynamamız lazım ki iki bin, üç bin, beş bin T L kazanalım arkadaşlar. Ki kazanan e, gördüğüm insanlar da var arkadaşlar. Sürekli oynayıp çok güzel paralar kazananlar var. Ben yanlış hatırlamıyorsam bir iki gün oynadım ve yaklaşık bin T L'ye yakın bir para kazandım. Ee, onu da zaten gösterdim arkadaşlar. Hatta bir daha göstereyim sizlere. My Wallet. Gördüğünüz gibi kırk beş goal'ım daha var burada. İşte ben on bir goal çekim yaptım. kırk beş goal daha çekim yapacağım arkadaşlar. Ee, ayrıyeten e, referans ödülleri de var arkadaşlar. Her referansa T M T veriyor arkadaşlar. Bu T M T de otuz gün içinde bana verilecekmiş mesela. Burada diyor. otuz gün içinde hepsi açılacak diyor. Geri kalan gold tokenların hepsi de seksen gün içinde benim hesabıma geçmiş olacak arkadaşlar. Biz bugün yapıyoruz. Yarın değeri yükselir, claimleriz veya e, daha kısa süre içerisinde gelir. Onu bilemeyiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız oyunumuzu oynayalım. Nasıl gold token kazanacağız? Sıralamaya girip nasıl ödüller alacağız? Geldik arkadaşlar. Ne yaptık? Bu şekilde düzenledik. Takımımızı kurduk. Artık o, e, maç yapmaya hazırız arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz, gördüğünüz gibi My Ranking diyor. My Score diyor gördüğünüz gibi. Ee, benim sıralamam şu an yirmi iki bindeymiş. Ben de şimdi başlayacağım. Mesela bu sezonun bitmesine altı gün varmış. Ben her gün girip oyunumu oynayacağım arkadaşlar. Ücretsiz N F T'lerimi aldım. Ee, Top Goal tokenlarımı kazanıp istediğim borsaya çekip arkadaşlar ödüllerimi kazanacağım. Ücretsiz, yatırımsız kazanç sağlamış olacağım. Buradan go diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce bir win aldım arkadaşlar ben. Şimdi bir daha maç yapacağım. iki D ile maç yapalım. Bakalım sesimiz kapalı değil mi? Kapalı. Şu anda oyunu buldu arkadaşlar. Evet, şu anda ee, bu adamdan daha üstün. Bunun team ratingi bin iki yüz on, benimki bin üç yüz altmış iki. Umarım yeneriz. üç maç kazanmam lazım çünkü bugün. Continue diyoruz. Evet, şu anda maç başladı arkadaşlar. Başlayalım. Oyun bu şekilde basit arkadaşlar. Ben hızlandırıyorum oyunu sizlere anlatmak adına. Hem sizler de görün. üç x'imiz var mı? Yok.
Videoyu durdurayım arkadaşlar hatta. E, maçın sonucunda hadi geçelim ya. Geçince genelde kaybediyoruz ama berabere kaldık misal şu an. Bekliyorum. Continue diyorum arkadaşlar. Evet, burada enerjilerimizi görebiliyorsunuz. Şu an benim e, enerjim var arkadaşlar ve oynamaya devam edeceğim. Bu enerjiler sürekli doluyor. Doldukça da oynuyoruz arkadaşlar. Kazançlarımızı sağlıyoruz. Dediğim gibi aksatmayın arkadaşlar. Buraya her gün girin. E, o buna yeniliriz büyük ihtimal. Her gün girin arkadaşlar, sezon bitene kadar. Sezon bittikten sonra da artık yeni sezon açılınca da ki ödüllerinizi güzel alabilirsiniz. Zamanı geldiğinde de e, ödül dağıtımında ya hocam bana bu kadar yattı demeyin. Geçelim, direkt kaybedeceğiz buna. Kaybetmemişiz, berabere kalmışız. Ben misal her gün yaptığım için belki daha yüksek alabilirim. Ama bazı takipçilerimiz bir gün iki gün girip arkadaşlar hocam bana niye bu kadar yattı da demesin. Ee, birçok projeye de katılalım ki e, güzel kazançlar elde edelim dostlar. Şunun da huyu skip deyince ya berabere kalıyor ya yeniliyoruz. Ben videoyu durduracağım kazanmak için arkadaşlar. Tekrar devam ettireceğim. Şu anda arkadaşlar iki sıfır öndeyiz gördüğünüz gibi. Ee, maçın bitmesini bekleyeceğiz. Kazanırsak ikinci winimizi alacağız. Bir günde üç win almamız önemli arkadaşlar bizler için. Öde, ödül almamız lazım. Ben videoyu tekrar durduruyorum. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Bir beş winimiz kaldı. Bunu da büyük ihtimal enerjimde olduktan sonra tamamlarım. Ee, amacımız sıralamaya girmek, her gün oynamak. Daha sonradan sezon ödüllerini alıp arkadaşlar şu anki aldığımız gibi e, withdraw deyip istediğimiz borsada çekmek. Withdraw dediğinizde de zaten, zaten gördüğünüz gibi B N B B S C ağına e, fee'siz bir şekilde yolluyor arkadaşlar. Al diyorsunuz, withdraw diyorsunuz. Hesabınızdan düşüyor fee'sini zaten. Çok az bir şey düşüyor. Başka anlatmam gereken bir şey olduğunu sanmıyorum. Videoyu atlamadan detaylı bir şekilde izleyelim. Yapamadığınız bir şey olursa da sizleri yine Telegram'da bekliyor olacağım dostlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.